Kadın bu evde mi yaşıyor ya?
Böyle ev mi olur ya?
Vallahi anne haklısın. Neresinden bakarsan bak. Malikane gibi bir şey var.
Evet.
Zengin canım belli yani.
Bana bakın. Bu fotoğraflarda şey olmasın ya.
Ne?
Photoshop.
Kız anne Photoshop'tur o. Photoshop olsa yerinde duramaz zaten. <laughs>
Biliyoruz herhalde, espri yaptık. Ay bir tek onlar yapabilir ha.
Ayrıca anne baksana yani kadının şopsuz mopsuz zengin olduğu belli. Ayrıca başka bir zengin tarafından da onaylandı.
Aslında el yazısından anlamıştım ama şimdi emin oldum ben.
Hı.
Ay Allah'ım şükürler olsun. Celal'in peşinde değil bu kadın ha.
Hı.
Ya geçen gün bana da öyle gelmişti ama değil yani. Ya kadın ne yapsın zaten Celal? Yani Celal Bey ne yapsın bu kadın Allah aşkına Perihan Hanım siz böyle dururken?
Perihan abla, hala.
Ben de buradayım Ateş.
Görüyorum Süheyla'cığım, görüyorum da. Ne yapıyorsunuz siz böyle?
Çekirdek çitliyoruz.
Yer misin?
Yok teşekkürler, ben almayayım.
Kadın kadına muhabbet işte. Hayırdır sen nereden?
Ben mi?
Hı?
Ben yürüyüşten. Yürüyüşten geliyorum da terim soğumasın diye öyle aceleyle girdim. <laughs> Sizi de korkuttum değil mi? Kusura bakmayın. Neyse ben çok fazla vaktinizi almayayım. Belli ki <laughs> bir şeyler kaynatıyorsunuz. Erkek kısmı bunları dinlememesi lazım. Halacığım iyi geceler.
Ay neyse. Ben de oyaladım sizi. Görüşürüz. İyi geceler.
Sağ ol Gülüs Hanım.
Ne canım?
Ne demek?
Yani ben de yatıyorum o zaman. Bırakayım mı?
Yok yok.
Neyse ben yukarı devam ederim.
O zaman bu notu kim yazdı? Şenay kimin peşinde o zaman? Ama Allah'ım ben yine sorularıma cevap bulamadım ki.
Ya gerçek aşksan?